Ee, evet, hepinize tekrardan merhaba. Şu an en son aldığımız kaledeyiz. Hemen şu göreve... Tam sus.
Where can I find these guys?
Hemen bunu almak istiyorum. Dur, e, cephane... Nereden? Hah. E, şu an hard disk alanı çok kısıtlı. O yüzden videoyu fazla uzatmamaya özen göstereceğim. Propaganda posteri varmış şurada bir yerde. Uzatmayacak olsam da şunu yakmadan gitmem. Haydi abi. Ne olur araba ya, yapma ne olur. Ah, şurada araba var. Tüccar ne haber? Şurada adamlar var. Ay tamam, uğraşmayacağım. Ee, video gidiyor. Bir tane de bomba görevi yapacağım. Bak geliyorlar. Nereye geliyorsunuz abi? Burası. Ha bak nasıl dönüyorlar. Yavaş. Nereye? Ay. Hah. Tamam abi, gidiyoruz şimdi. Bu e, göze göz görevi neyse işte, her neyse. Neyse diyorum. Bil-, biliyorum zaten görevi. Sanki bilmiyormuş gibi söyledim. Her neyse bu göze göz işte neyse. E, zorlaştı bu. Kuzeyde acayip zorlaştı. Bu zırhlı adamlar işin içine girince acayip zorlaştı. Şurada bir mektup var, onu alalım. Oyunu yüzde yüz yapmak için elimden geleni yapıyorum. Ya şey olsa da ya yapma ne olur ya. Video şeyim yok diyorum, inadına giriyorum. Artık bir anlamı yok bunları almamın. X P puan veriyor sadece. Ha, oyunu bir de yüzde yüz tamamlattırıyor o kadar. Şurada cephane istiyor. Ay ben erken indim ya, bak orada. Hadi ne olur, mağara değil mi? Mağara, Allah kahretsin. Ne olur sessiz bir silah ver, ok ver. Ne bu? Ay bazuka diyor. Bazukayla kim kimi öldürmüş? Sniper yerine olmaz. Ee, şunun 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 yerine olmuyor mu? Olmuyor. Al abi. Ha. Karışacak. Yapacak bir şey yok. Ben şöyle gideyim de yine. Vallahi karışacak ama yapacak hiçbir şey. Ha. Ee, bas abi. Bir komutanı bir öldüreceğimizi bir sezelim. Bak zırhlılar var. Ay şurada da adam var. Ay şuradaymış adam bak. Bir ta- öldüreceğimiz bir tane. Diğerinde üç tane. Hadi hadi iki tane bak şurada. Üç tane. Ah. Daha fotoğraflarını çekeceğiz. Yani bazuka da var ya, yani en ses yapan şey. Al. Onu öldürsem o duyar. Yapacak hiçbir şey yok. Ya seni de alırım ki ben. Ay çok güzel ya. Daha sekiz tane mermim var. Ben hepsini alırım ki böyle. Vallahi güzel oldu bunu verdi. Bak şimdi sıka sıka gideceğim. sekiz tane mermim var. Şunun fotoğrafını çektikten sonra gitmeyeyim ya. Ya şunun fotoğrafını bir çeksek nasıl olur? Bak nerede o? Hah. Bunun fotoğrafını çek. Hah, şimdi bazukayla devam edebilirim abi. Mağaraya dalacağım. Mağara gibi gözükmüyor tam. Gel.
Don't you want to come out and play?
Bak bu güzel oldu. Hah. Komutanlar orada tabii ölmeyi bekliyorlar. Güzel abi. Güzel bak bize bazuka verdi. Bazuka daha güzel. Gel abi. Gel abi. Yavaş. Bu, bunu, bunu ay adamın üstüne direkt sıkıyorum. Bu iş burada biter. Kolay oldu. Tamam güzel. Bir tane de bomba görevi yapacağım. Hadi. Yağmalamayacağım. Tamam bitti. Valla en kolay suikast görevi bu oldu. Suikast değil, göze göz. Güzel. Şimdi hemen yeniden ışınlanalım. Bombaya en yakın yer yine burası. En son aldığımız kale. Güzel. Hadi bakalım.
Thank you.
Yapmadığım bir şey kaldı mı? Bak hemen.
What you did won't bring any of the workers back.
Tamam sus. Tamam sus, hemen aldıklarımı satayım. Bak yeni silah açıldı. Ay ne güzeldi o silah. Dur dur dur. Dur. Hangisi o? Hangisi o? Şu. Şu. Aa bunu istiyor. Ay bu nasıl bir silah ya? Aa bu şey ya. Bu şey ya. Atış hızı bayağı iyiymiş. L M G mermi kullanıyor. L M G ne ya? L M G diyeyim bari. Tamam hadi şunu şuraya. İki tane alamıyorum. Ay A M R'yi aldık. Yanlışlıkla dur. Ee, kafam iyice karıştı ya. Kafam iyice karıştı. Silahlar. Ok. Hadi ok ne olur ok. Bak gelmiyor. İki saat bekliyorum böyle gelmiyor. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hadi. Hadi abi. Hadi ne olur ha. Hemen cephaneyi de şöyle rastgele dizeyim. Tamam biraz ondan biraz bundan bundan. Tamam hadi.
For now their families have justice.
Gidip hemen bomba görevini almam lazım. Sus ne olur sus kadın.
Happy to hear that.
Biz ne dedik acaba? Neyse. E, bak kargo uç, kargo uçağını, ay kargo uçağı ne? Kargo e, kargo kamyonetini koruma görevi vardı. Nerede abi görev? dört yüz metre vallahi çok yakın. Uzak değil. Şurada bir uçan cihazdan var. Oh. Vallahi ben bunu kullanmayı öğrendiğim için çok mutlu oldum bu oyunda. Çünkü bunu kullanmak ölüm. Bana orada deyince ben öğrendim. Bundan in, inmeden atlayınca yukarıdayken o uy, uy, uyku tulumu nedir ya? Bak uyku tulumu diyecektim tam. Uçuş tulumu, ay uçuş tulumu açılmıyor. Ağaçlara takılıyormuşuz. Bak bak bak. Nereden gördü o? Nerede? Uçuş tulumu açılmıyor. Dur havalan bir havalan. Ay. Heh orada. Tamam dur, tamam dur yavaş. Tamam sus. Adam sus. Adam sus. Ne olur şuradan uçmalı olsun ne olur. Şurası olsun ne olur. Ben bir önceki bölümde ne oldu biliyor musunuz? Bir önceki bölümde değil, bayağı bir önce video çekmezken bu, bu, bu görev aldım, tam dibimdeki yer çıktı. Bak şurada. Ay şey, ay çok çok zor. Ben bunu kullanamıyorum. Ben bunu kullanamıyorum. Öleceğim muhtemelen. Ölürsem artık.
Dur. E ile bırakıyoruz. E ile bırakınca ne yapacağım? Ha, suya atlarım tabii ya. Hah. Suya atlayacağım. bir, iki, üç. Açabiliyoruz. Hah. Biraz zarar gördük. Tespit edilmeden yapacağız. Bak bir sürü şey var. Bitki var. O bitkileri de alabilirim. Hadi abi çık artık şu şeye hadi. Oo çıktım direkt. Oh oh oh. Mavi mi mor? Mor mor mor. Valla bir sürü şeyim var. Ee, bunlar zamanla tabii işe yarıyor. Bak bir sürü şeyim var mesela. Bunların hepsi güzel şeyler. Zor değil bu bomba görevleri ya. Ben zorlanmıyorum bu bomba görevlerinde. Bakın mesela bir tane bomba şeyi şurada. Ben bunu zaten bir tane videoda yapmıştım bomba görevini. Şimdi bak şurada mesela bir tane var. Genellikle böyle kutulara döşüyorlar. Şurada bir tane adam var. Onu hemen almak istiyorum. Nerede abi? Bak şurada sniper'cı var. Onu indirmeden mi? Ona birisi bakıyor mu? Şşt, sakin. İşkillendiler. Bak bak sese bak ses. Ya o buraya gelecek belli. Dur geliyor.
Spread out.
Geliyorum bekle geliyorum. Ay. Hiç önüne bakmıyor ya. Vallahi öyle aldım ha. Bu iş bitti. Ay üç tane var. Toplamda dört taneymiş. İlk defa böylesine rastladım. Bu son görev. Daha tepeye mi çıkacağım? Altta mı? Tabii ya bu altta. Hadi abi. Burası tapınaktı. Jalendu. Allah Allah. Birisi şurada. Tamam yukarıda değil mi? Tamam abi. Acele ediyorum. O yüzden böyle oluyor. Ay. Heh. Burayı hava, havaya uçuracaklar.
Diğeri nerede? Şurada bir tane var. Düş abi. Düş aman. Hadi biraz hızlı. Hah, bir tane de burada var. Sonuncusu altta muhtemelen. Alta nasıl iniyorduk? Şurada bir boşluk vardı. Nasıl iniyorduk biz o alta? Şuradan değil mi? Nerede abi? Şunu patlatmak istiyorum. Çok eğlenceli. Çok eğlenceli olur. Şurada bir yer vardı ya. Allah Allah. Ha, şuradan değil mi? Tabii ya. Ama burada adam yok diye biliyorum. Ay. Allah Allah ya, nereye düşün? Hah, şuradan değil mi? Aynı yer değil mi abi? Ha, şuradan. Şunu patlatayım ya, çok zevkli. Allah Allah. Ha, buradan. Abi yani. Bak ya, bomba patlayacak. Allah'ım. Ha, altta mıydı bu acaba? Ha, şurada. Hayır. Ha, buradaymış ya. Boşuna ben niye fark etmedim? Tamam. Bölgeden kaç. Tamam. Videoyu hemen sonlandırıyorum. on dakika yeterli. Ee, kaçıyoruz bölgeden. Bu görevi de yapmış olacağız. Peki o zaman. Ee, evet, sınırdan çıktık. Evet, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu video en kısa Far Cry bölümü bu oldu. İki tane yan görev yapmak istedim küçük görevlerden. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ee, bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.